Merhabalar, tekrar köy sitesinin içindeyim. Elimdeki dosyada kira sözleşmeleri var ve hakikaten ilginç bir video çekeceğim şimdi. Köşedeki 5. blok 3 nolu dairenin satışını 3 Temmuz günü yaptım. Şimdi şöyle yapalım. Neden bu videoyu çekiyorum? 5. Bloğun, 5. blokta yaptığım satışın gerçekten sembolik bir önemi var. Bunu köy sitesindeki komşularım biliyorlar ve şu an tebessüm ediyorlar. Gerçekten bu daireyi 3 Temmuz'da satarken aynı anda 4 tane kiralık geldi. Komşularım beni aradı. Ben insanları arayıp yapışmıyorum. Abi yeni ev aldık kampanyadan, bunları kiraya verir misin? İsimleri bende var, merak eden ararsa söyleyebilirim ve sadece ve sadece 2 gün. O da bir günü bakmak ve düşünmek. İkinci günde sözleşme için bana gelindi. Türk Hava Yolu personeline 4 daireyi de kiraya verdim. Aynı gün 3 Temmuz 2020. Bu bir rekordur. Bir satış ve 4 kiralamanın aynı güne sığdırabilmesi ve güven şöyle, lütfen arabamın bagajına bakın. Henüz beni görmeyen mal sahipleri sözleşmelerini almadılar. Arabamın bagajı sözleşme dolu. Yer göstermelerim, afişim, sözleşme çantam. İşte uzmanlık ve güven böyle bir şey. Ekrem Yörükoğlu. Köy, Zekeriyaköy, komşuluk uzmanı. Gerçekten bu işi hakkıyla yapan birini arıyorsanız beni zaten bulacaksınız. Telefonumu yazmıyorum. Arayın bulun. Görüşmek üzere.